Fenerbahçe'de 2003 ila 2008 yılları arasında forma giyen, 2020 ila 2021 sezonunda teknik direktör Erol Bulut'un yardımcılığını yapan, 2022 ila 2023 sezonunda teknik menajer olarak görev yapan Mehmet Aurelio, 3 yıl aranın ardından Fenerbahçe'ye döndü. Sarı lacivertli kulüp, Brezilya asıllı Türk futbol adamının yeni görevini açıkladı. Fenerbahçe'de Mehmet Aurelio sürprizi yaşanıyor. Son olarak Antalyaspor'da teknik direktör Alex de Souza'nın yardımcı antrenörlüğünü yapan 48 yaşındaki eski futbolcu, profesyonel futbol kariyerini noktaladıktan sonra çeşitli kademelerde çalıştığı Sarı Lacivertlilere geri döndü. Tuncay Şanlı sonrası Aurelio hamlesi, Fenerbahçe Futbol Akademisi'nde 12 Kasım'da Değer Yaratma ve Geliştirme Direktörü pozisyonunda göreve başlayan Tuncay Şanlı'nın ardından bir diğer kulüp efsanesinin de yeniden sarı lacivertli renklerle buluşması taraftarlara büyük heyecan yaşattı. Resmi açıklama geldi. Saadettin Saran başkanlığındaki yönetim kurulu, Fenerbahçe'miz için her alanda birlik beraberlik ruhunu yaratmaya efsanelerimizle devam edeceğiz mesajı ile U19 futbol takımının teknik sorumlusu olarak Mehmet Aurelio'nun mesai yapmasını kararlaştırdı. Ailemize yeniden hoş geldin. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, 5 yıl şanlı formamızı başarıyla terleten ve ardından futbol A takımımızda çeşitli görevlerde bulunan Mehmet Aurelio, U19 futbol takımımızın yeni teknik sorumlusu oldu. Mehmet Aurelio'ya ailemize yeniden hoş geldin diyor, kulübümüze ve futbol akademimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz denildi. 5 KPA, Devler Ligi'nde çeyrek final, Mehmet Aurelio, Fenerbahçe formasıyla 2003 ila 2004, 2004 ila 2005 ve 2006 ila 2007'de Süper Lig şampiyonluğu, 2007 yılında TFF Süper Kupa şampiyonluğu yaşarken, 2007 ila 2008 sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan kadroda yer aldı. Gökhan Gönül 18 günde gitti. Fenerbahçe, 11 Eylül 2025 tarihinde Domenico Tedesco'nun teknik ekibinde yardımcı antrenör olarak göreve başlayan Gökhan Gönül ile 29 Eylül'de yollar ayrılmıştı. Kulüpten yapılan açıklamada, Gönül'ün saha içinden çok, Samandıra'nın genel yapısında ve futbol aklının tesis edilmesinde rol alacağı bir formül arandığı ifade edilmişti.